Ay çok tatlısın sen.
Anam. Çok kıyamam ben sana.
Bak. Kıyamaz sana Ayşe. Ay sevdirmek istiyor kendini bak. Bak bak.
Ay.
Bak patisini veriyor bak. Ver patiyi. Ver patiyi bakalım.
<laughs>
Bak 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 bak. Aman senin.
Gel buraya.
Çok sev annem de.
Sevebilir miyim anne? Ay, ısıracak diye korkuyorum.
Dikkat et ama. Ay bakışlara bak, seni yerim ben.
Çak bir pati yapsana.
Çak bir pati. Pati çak bakalım.
<laughs> Uzat patini.
Bak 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 patini çak. Sen yap.
Uzat patini. Ya yemeğe mi çalışıyorum?
<laughs> Yemek. <laughs> Bak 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 nasıl sevdiriyor, gördün mü?
Allah. Çalıyor. Bunu niye yapıyor?
<laughs>
Korkuyorum. Sevmekten korkuyorum anne.
Neden?
Sevmek istiyorum.
Bak el bak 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 patisini verdi sana.
Hadi.
Gördün mü?
Çak pati yapacağım.